Size mi yazdı bilmiyorum ama bir tanışmak istediğini söylemiş başkanım.
Alanyalı Ahmet Bebek için iş dünyası seferber oldu. Müstakil Sanayici İş Adamları Derneği Alanya Şube Başkanı Mustafa Durusoy moderatörlüğünde yapılan yayına hem MÜSİAD üyeleri hem iş insanları destek verdi.
Yalçın Baysan Başkanımı da e, programa alacağız.
Geceye MÜSİAD Isparta Şube Başkanı Yalçın Baysan ve Antalya Şube Başkanı Boğaçan Göksu da canlı yayına katılarak destek oldu. Göksu şahsi koleksiyonunda bulunan iki antika kahve değirmeninin satışını açık artırmada sağlayarak destek verdi. Açık artırmaya katılan Burdur Şube Başkanı Abdülkerim Albayrak da ihaleye katılarak destek verdi.
Daha olumlu etkileri oluyor ilacının. Kasları daha fazla.
Ahmet Çaltı'nın tedavisi için bugün itibarıyla ihtiyaç duyulan paranın yarısından fazlası toplandığı duyurulmuştu. Durusoy'un moderatörlüğündeki gecede MÜSİAD üyesi iş insanları, iş yaptıkları tedarikçilerle kendisi de MÜSİAD'ın kurucusu üyelerinden olan AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mustafa Toklu da yayına katılarak destek verdi.
Boğaçan Göksu Bey'i bağlayacağız.
Boğaçan Başkan gerekeni yapacaktır.
E,
Alanya hassasiyetini de biliyoruz. Ona da selamlar, saygılar inşallah.
MÜSİAD Ana Kademi'nin yaptığı yardım gecesinde sekiz yüz elli bin lira toplanırken bağış gecesi Genç MÜSİAD Alanya Şube Başkanı Alihan Elçi koordinesinde devam edecek. Toplanacak en az bir milyon liralık meblağ Ahmet Bebek'in tedavisi için kullanılacak.
Sizleri çok beklettik. Ee, Ana Kademe MÜSİAD Alanya olarak çok güzel bir yayın gerçekleşti az önce.
Durusoy toplumdan Ahmet Bebek'in tedavisi için geride kalan altı haftalık sürede de katkı vermeye devam etmesini istedi. Durusoy bebeğimizin sağlığına kavuşması için var gücümüzle ve kararlılıkla mücadele etmeyi sürdürmeliyiz dedi.
Başkanım biz de e, altı bin beş yüz diyoruz dernek olarak.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.